Sen var mıydın abi geçen sene? Aşağıdan yangın geliyor, tamam mı? Rüzgar da var. Yerde cesetler var. Keleşler bir yanda, tabancalar bir yanda. Oğlum şöyle bak.
Ne haber daha var? Biz de
<laughs>
Son durumu ifade etmek istiyorum. Şu anda e, ilk etapta ifade ettiğim üç kırsal e, mahallemizde, yani e, Köksalan, e, Bağcık ve e, Yazçiçeği mahallelerimizde yangını kontrol altına almış durumdayız. Şu anda tabii bir taraftan da yayılma şey vardı. Onları da takip ediyoruz. Ve Ağaçsever köyünde, kırsal mahallemizde de İnşallah yarım saate kadar orayı da tamamen kontrol altına almış olacağız. Ee, ve tabii sabaha kadar da biz yine soğutma çalışmalarımız aynı koordinasyon içerisinde devam edecek. Ee, ölü ve yaralılarımızla ilgili olarak da son durum şudur arkadaşlar. Ee, maalesef hastaneye kaldırdığımız altı yaralımız vardı. Ee, o yaralılarımızdan biri daha maalesef hayatını kaybetti. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Diğer yaralılarımızın, beş yaralımızın tedavisi devam ediyor. Ee, iki de ilk etapta hayatını kaybeden vatandaşımız vardı. Toplamda üç vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiştir. Beş vatandaşımızın da tedavileri devam ediyor. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, tedavileri devam eden vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Biz çalışmalarımızı yine aynı kararlılıkla sabaha kadar soğutma çalışmalarına devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.